Merhabalar arkadaşlar, Macera Haritası YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bu videoda sizlere Zojirushi muglardan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz modelin üç yüz altmış ve dört yüz seksen mililitrelik versiyonları da mevcut. Bizde altı yüz mililitrelik modeli mevcut. Zojirushi markasından bahsetmek gerekirse Zojirushi bin dokuz yüz on sekiz yılında Japonya'da ortaya çıkan termos ve yemek kapları üzerine ürünler üreten bir firma. bin dokuz yüz altmış bir yılında markanın adını Zojirushi, yani Zo Japonca'da fil anlamına geliyor. Zojirushi ise fil işareti, fil izi anlamına geliyor. Japon kültüründe fil aşinalığı, kaliteyi, gücü sembolize ettiği için marka kendine fili sembol olarak kullanıyor. Günümüzde pek çok alanda ürünler ortaya çıkaran Zojirushi, Türkiye'de de mugları ve gerek diğer ürünleriyle de ön plana çıkmakta. Biz de sizler için deneyimledik ve bu videoda sizlere deneyimimizi aktarmaya çalışacağız. Teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse Zojirushi bu ürün için, yani altı yüz mililitrelik ürün için altı saat sıcak tutma ve altı saat soğuk tutma vaat ediyor. Fakat biz yaptığımız testlerde on iki saatin sonunda bile altmış derecelik bir sıcak su elde ettik. Onun dışında geri kalan teknik özellikleri altı yüz mililitrelik model iki yüz elli gram ağırlığında. Bu inanılmaz bir değer. Diğer rakiplerine kıyasla yaklaşık yüz yüz elli gram daha hafif ve elinize aldığınız ilk andan itibaren onu hissediyorsunuz. Ayrıca dünyada en ince vakum teknolojisiyle, yani bir milimetrelik dünyanın en ince vakum katmanına sahip termos kendisi. Oldukça hafif ve kullanışlı bir ürün. İçinde sadece su bulunan bir su şişesi ağırlığında neredeyse. Elbette bu dezavantajlar getiriyor mu? Dış katmanın ince olmasından dolayı ürün çarpmalarda ezilebilecekmiş hissiyatı uyandırıyor. Fakat dikkatli kullanımda bu hafiflik her zaman için daha önemli bana göre. Siz de kendi tercihinize göre hafifliği ya da dayanıklılığı ön plana çıkaran ürün tercihinizi yapabilirsiniz. Bu ağırlık konusunu rakipleriyle kıyasladığımızda ise üç yüz altmış mililitrelik diğer rakiplerine göre bile altı yüz mililitrelik bu termos daha hafif. Bu inanılmaz bir değer çünkü altı yüz mililitre su taşıyorsunuz, rakiplerine kıyasla daha uzun süre sıcak su elde edebiliyorsunuz ve daha hafif bir termosla bunu yapabiliyorsunuz. En çok beni tatmin eden bu hafiflik ve sağladığı o uzun vadeli yalıtım görevi inanılmaz başarılı. Japon teknolojisini burada görmek mümkün. Normalde termosların ağız kısmından ısı kaçar. Fakat Zojirushi öyle bir teknoloji kullanmış ki kapağında bile bu kapak ısınmıyor.
Yani ısı kaybettiği noktalar o kadar az ki diğer termoslarda buralardaki ısınma daha fazla olduğu için bu bizim dikkatimizi çekiyordu. Fakat Zojirushi'de bu ısınma söz konusu değil. Diğer rakiplerine kıyasla da ısı kaybı ağız kısmında, kapak kısmında daha az. Bu da on iki saate yakın bir sıcak su, soğuk su saklama imkanı sağlıyor. Ayrıca boyutlarından birazcık bahsetmem gerekirse uzunluğu yirmi altı santimetre, çapı ise yedi santimetre. Herhangi bir araba tutacağına uygun bir genişliği var. Muglarda önemli olan konulardan birisi gövdenin yalıtımı ve ısı kaybı olduğu gibi önemli bir konuda kapak teknolojileri ve içim kolaylığı. Kendine has bir teknoloji kullanmış kapak teknolojisinde. Diğer rakiplerinde görmeye alışık olmadığımız basılıp içilen, şu şekilde kapağı açtığımız zaman açılan ve uzun vadeli akış sağlayan, yani şu anda bir kapanma söz konusu değil, devrildiği zaman akabilecek. Fakat şu şekilde hemen kapattığım zaman da sızdırmazlık garantisi sunuyor. Burada da bir kilidi var gördüğünüz gibi. Kilitlediğim zaman da çantamda ya da herhangi bir yerde taşıdığım zaman herhangi bir sıvı kaybı, dışarıya su sızması mümkün olmayacak. Bu da Zojirushi'nin kendine has teknolojilerinden birisi. Diğer rakiplerinde alışık olmadığımız bir kapak. Bunun avantajlarından bahsetmem gerekirse ağız yapısı gayet içmeye müsait, sabit bir sıvı akımı sunuyor. Bu da içerken sizin boğazınıza sıcak suyun kaçmasının önüne geçiyor. Ayrıca ağzında görmüş olduğunuz silikon yapıda dışarıya su sızmasını önlüyor. Dezavantajlarından bahsetmek gerekirse az önce de söylediğim gibi kapak açık herhangi bir yere devrildiği zaman ne yazık ki içindeki sıvı dışarı akacak. Ayrıca kapak teknolojisi birazcık hassas. Eklem noktaları kırılıp sıkıntı yaratabilir. Dikkat etmeniz ve özen göstermeniz gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca çok güzel bir detay daha koymuşlar. Kapağı açtığımız zaman mekanizma burada hemen bir kilit noktasına giriyor. Bu da kapağın içerken ağzınıza düşmesini engelliyor. Kapatırken de bu kilit mekanizmasını kapatıp sonra yerine oturtturuyorsunuz. Ayrıca kapağında B P A içeren bir plastik materyal kullanılmamış. Zojirushi'nin maglarının iç yapısında ise özel bir materyal kullanılmış. Özel bir kaplama. Bu kaplama içinde bulunan ürünün içine yapışmamasını sağlıyor. Kolayca temizlenebilir özellik sunuyor. Deneyimlerimden bahsetmem gerekirse içinde kahve koyduğum zaman temizlemesi diğer termoslara nazaran çok daha kolay oluyor. Çünkü kaplamanın kaygan bir yapısı var. Yıkama konusuna geldiğimizde ise bu kaplama durumu birazcık dezavantaja dönüşüyor. Bu yüzden elde yıkamanız gerekiyor. Ayrıca kapağını da yine elde yıkamanızı tavsiye ediyorlar. Ayrıca marka herhangi bir fabrikasyon hata sonucu oluşabilecek sıkıntılarda size iki yıllık garanti sunuyor.
Ürünlerin başına bir şey geldiği zaman, kapağı kırıldığı, herhangi bir yerine bir şey olduğu zaman yedek parça konusu problem olur. Zojirushi'de internetten kapağını, silikon parçalarını ya da herhangi bir materyalini deniz dükkanı nokta com'dan almanız mümkün. Bu da bence oldukça önemli bir detay. Gündelik yaşantıda dikkat çeken, hafif ve kullanışlı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Size kendi deneyimlerimden ve belki internette bulamayacağınız özel bilgilerden bahsetmek istiyorum. Örneğin şu altında görmüş olduğunuz etiketi yerinden sökmemeniz kullanma kılavuzunda size bildiriliyor. Ona da dikkat edin, firma buradan eğer o etiketi sökerseniz küflenme ya da delik oluşabileceği konusunda uyarıda bulunmuş. Belki gözünüzden kaçar, o yüzden bunu da size belirteyim. Ağız genişliği dört santimetre, içine buz atmanız da oldukça kolay. Beğenmediğim yönlerine geldiğimizde ise altı yüz mililitrelik ve iki yüz elli gram ağırlığında bir termostan bahsediyoruz. Bir magdan bahsediyoruz. Bu da ince yapısından kaynaklı çarpmalarda, yere düşürmelerde daha kırılgan olabileceği hissiyatını uyandırıyor. Elbette bu bir dezavantaj değil, bir avantaj ama yanında getirdiği sorumluluk duygusunu da gözünüzden kaçırmamanız gerekiyor. Zojirushi fabrika değerlerinde altı saatlik sıcak tutma performansını hesaplarken doksan beş dereceden yetmiş üç dereceye oda sıcaklığında düşmeyi baz alırken diğer firmalar altmış dereceleri bile sıcak olarak saymakta. Bu da on iki saatin sonunda bile sıcak su sunan Zojirushi'nin aslında fabrika değerlerinden daha da sıcak tuttuğu gerçeğini gözler önüne seriyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere bin dokuz yüz on sekizden beri üretim yapan Japonya menşeili Zojirushi markasından bahsettim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ürünün linkini açıklamalar kısmına da bırakacağız. Videoyu beğenip yorum atarak, ayrıca kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.